Yaşam çiçeği sevenler için şahane ikili bir parçam var bugün. Hemen şöyle yepyeni olan ilk ürünümle başlamak istiyorum. Çift sıra geçişli, üstünde yaşam çiçeği detayları ve nazar boncuğu detayıyla ayarlanabilir bir bilekliğim var. Hemen yanında ise bir Pandora bilekliğimiz var. Pandora bilekliğimizin üzerinde de yine detayları görüyorsunuz ve Pandora bilekliklerimiz mıknatıslı bir yapıdadır. Şu şekilde açılıp kapanma yeri vardır.
When the show, when the show, when the show goes.